Merhaba arkadaşlar. İkinci dönem ikinci yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Hadi kolay gelsin. Birinci soru. Bir on dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamından kaç derece fazladır? Bilgi şöyle. Kenar sayısı n ise iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen, dış açılar toplamı üç yüz altmış. Kenar sayımız on dört. on dörtgen olduğu için kenar sayımızı on dört alıyoruz. Kenar sayısı on dört ise iç açılar toplamı iç açılar toplamı eşittir. on dörtten ikiyi çıkarıyoruz ve bunu yüz seksen ile çarpıyoruz. Dış açılar toplamı eşittir. Her zaman daima her yerde üç yüz altmış derece. Kaçgen olduğu çok önemli değil. Her zaman dış açılar toplamı üç yüz altmış derece olmaktadır. Bu ikisinin farkını soruyor. on dörtten iki çıkınca on iki. on iki çarpı yüz sekseni bulalım. on sekiz ile on ikiyi çarpacağız. otuz altı, on sekiz topladık. altı, on bir, iki yüz on altı, bir de sıfır vardı. iki bin yüz altmış. iki bin yüz altmış oldu iç açılar toplamı. Dış açılar toplamına gelince üç yüz altmış. Aralarındaki farkı soruyor. Kaç derece fazladır diyor. Çıkarıyoruz. on birden üç çıktı. sekiz burada bin sekiz yüzdür arkadaşlar. A B C D E bir çokgen, yani bir, iki, üç, dört, beşgen diklik var burada bir. yüz elli derece var, yüz on derece var, altmış x. X kaç derecedir diyor. Bu soruda dış açılar toplamının üç yüz altmış olduğundan faydalanın. Hemen dış açılara bakalım. A köşesinin dış açısı içi doksan sa dışı da doksandır. Buranın dışı yüz on. Buranın içi yüz elli ise dışı otuzdur. yüz seksene tamamlıyoruz yani. Buranın dışı altmış. Buranın dışının da ne olduğunu bulacağız. Bütün dış açıların toplamını üç yüz altmışa eşitliyoruz. Bilinen dış açılar doksan, yüz on, altmış, bir de burada otuz var. Bunları bir toplayalım. sıfır, dokuz, on, on altı, on dokuz, bir elde iki yüz doksan.
Şimdi bilinen dış açılar iki yüz doksan ise bilinmeyeni bulmak için üç yüz altmıştan çıkaracağız. Toplam üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmış eksi iki yüz doksan, o da yetmiş oluyor. Bu dış açı yetmişmiş. Eğer bu yetmiş ise sorunun işi bitmiştir. X yüz ondur. Yani yüz seksene tamamlayacağız. yetmişi yüz seksene tamamlayacağız ve yüz seksenden yetmişi çıkaracağız desek de olur. Cevabımız yüz on. Üçüncü soruda düzgün altıgen verilmiş ve buradaki x soruluyor. Düzgün altıgende bir dış açı üç yüz altmış bölü altıdır. Yani altmış derecedir. Bir dış açı altmış derecedir. İç açı ise yüz seksene tamamladığımız yüz yirmi oluyor. Bu düzgün altıgende E F eşittir F D'dir. Çünkü düzgündür bu çokgenimiz. Ve burada E F D ikizkenar üçgeni ile karşılaştık. E F D ikizkenar üçgeninin tepe açısı yüz yirmi ise bu taban açılarını bulmak için yüz seksenden yüz yirmiyi çıkaracağız. altmış ve altmışı ikiye böleceğiz. altmış bölü iki eşittir otuz. Yani x'imiz otuz derecedir. Diğer soruya geçiyorum. Evet, kolay bir soru. Dörtgen sorusu. Eğer bir dörtgende ardışık iki açının açıortayları çizilmişse oluşan açı daima diğer iki açının toplamının yarısıdır. doksan beş artı seksen beş bölü ikidir yani. yüz yetmiş yüz seksen bölü ikiden x eşittir doksan oluyor. Diğer soruya geçiyorum. Eğer bir dörtgende ardışık iki açıdan değil de karşılıklı iki açıdan açıortaylar çizilmişse oluşan şu küçük açı daima diğerlerinin farkının yarısıdır. seksen eksi elli bölü ikiden seksenden elli çıktı otuz, otuz ikiye böldük. on beş derecedir. Diğer soru. Evet, orta taban. Acaba diyor orta taban uzunluğu ne kadardır? Orta taban uzunluğu alt taban artı üst taban bölü ikidir. on artı dört bölü ikiden on dört bölü ikiden yedidir. İnanmıyorsanız ölçün. Evet, bir paralel kenar sorusu. Karşılıklı kenarların birbirine eşit olduğunu bilmeniz gerekir. Burası beş ise burası da beştir. Efendime söyleyeyim. Efendim de bana söylesin. Bu ikisi de birbirine eşittir. Yani x eksi iki on dört eksi x'e eşittir. Ve bu denklemi çözerek x'e ulaşırız. Acaba bu eşitliği sağlayan x değeri nedir?
Bunu tabi zihinden bulmak biraz zor olabilir. Biz bu tip denklemlerde x'i bulabilmek için x bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa alırız. Şu eksi x'i sola alırız. Eksi x sola gelince artı x olur. Eksi iki de sağa gidiyor. Artı iki diye. X x daha iki x eşittir on altı. iki ile neyi çarparsak on altı olur? sekiz. He, x sekizmiş. X sekiz ise bu kısım A'dan B olan kısım x'i sekiz bulduk ya. X eksi iki neye eşit olmuş oldu? sekiz eksi iki yani altıya eşit olmuş oldu. Burası altı oldu. Ve bize ne diyor? Paralel kenarın çevresi kaç birimdir? E, bu altı ise bu da altı zaten. Çevre eşittir. Çevresini topluyorsun yani altı artı beş, altı, beş. Bir altı da buradan var, bir beş de buradan var. Topladığınız zaman on bir, on bir daha yirmi ikidir diyoruz. Eğer arkadaşlar açı sorusu gelirse şu iki açı birbirine eşittir. Bu iki açının toplamı da her zaman yüz seksendir. Yani onu belirteyim şöyle. A ile C açıları birbirine eşit. B ile D açıları birbirine eşit. Açıdan soru gelirse. A açısıyla D açısının toplamı yüz seksendir. Evet, diğer soruya geçiyorum. A B C D dikdörtgen, A K F E paralel kenar. İçeride bir paralel kenarımız var. A K eşittir K B. A K altıymış. O zaman K B de altıdır. H yüksekliği beşmiş. Şurası beş birimmiş. A D'miz onmuş. Burası da onmuş. Şöyle. Yeşil alan kaç birim karedir? Yeşil alanı bulabilmek için dikdörtgenin alanından paralel kenarın alanını çıkarırız. O zaman alan A B C'den, yani alan A B C'de dikdörtgenin alanından çıkarıyoruz paralel kenarın alanını. Alan A K F E. Alan A K F E. Alan A B C'de dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorsun. on çarpı on iki. Kısa kenar on, uzun kenar on iki. Bundan paralel kenarın alanını çıkaracağız. Paralel kenar alanı taban çarpı yükseklik. Yani altı çarpı beş. yüz yirmiden otuzu çıkaracağız. Cevabımız doksan olacak. Veya böyle yapmışız. Bakın dikdörtgen içinde kare. Ve ne diyor? A E F G kare A E eşittir altı. Yani buralar altı. B C eşittir sekiz. Dikdörtgenin bu kenarı sekiz.
B C eşittir sekiz ise yeşil alan kaçtır? Burada arkadaşlar bir bilgi daha verilmesi gerekiyor. Şu ikisi birbirine eşit. Yani onu da ekleyelim. A E eşittir E B olduğunu da soruda vermek zorundayız. Yoksa da cevap çıkmaz. Evet, A E eşittir E B olduğu belli. altı ise altılar var burada. Burası sekiz. Acaba yeşil alan kaçtır? Ne yapacağız yine? Dikdörtgenin alanından karenin alanını çıkaracağız. Şimdi dikdörtgenin alanı ne? Kısa kenarımız sekiz. Uzun kenarımız altı, altı daha on iki. sekiz ile on ikiyi çarpacağız. sekiz çarpı on ikiden çıkaracağız karenin alanını. Yani altı çarpı altıyı çıkaracağız. Burası doksan altı, burası otuz altı derken doksan altıdan otuz altı çıkınca da kaç olur? altmış olur. Evet, yamuğun alanından bir soru. Yamuğun alanı nedir? Böyle uzun uzun yazmak istiyorum. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. H diyelim ona biz. Alt tabanımız böyle yamuğun alt tabanı altı. Bazen şu ikisini verir. Bu ikisini verdiğinde de alt tabanı bulmak için bu ikisini toplarız tabii ki. Ama burada direkt verilmiş zaten. Alt tabanımız altı. Üst tabanımız iki. Bölü iki var. Çarpı yükseklik. Yükseklik dört. altı, iki daha sekiz. sekiz, iki böldük dört. Burayı parantez içinde hallettik. dört çarpı dörtten de cevabımız on altı. Buranın alanı on altıdır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz bir kare sorusu. A B C'de kare alanı yirmi beş, çevresi kaçtır? Alanı yirmi beş santimetre kareymiş. Karenin alanı iki tane eşit kenarının çarpımıyla bulunur. Bunlar birbirine eşittir karede. İki tane eşit sayının çarpımı yirmi beş ise bu sayı kaçtır? beştir. Burayı hemen beş beş diye buluruz. Sonra çevresini bulmak için de bu beşleri toplarız. dört tane beş. Çevre eşittir beş, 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 yirmi. Çevresini verip de karenin alanını sorarsak çevresi otuz altı olduğu veriliyor. O zaman bir kenarı nedir? otuz altıyı dörde bölersin. otuz altıyı dörde böldük dokuz. Bir kenarı dokuzmuş. Toplayınca otuz altı. Acaba alanı nedir? dokuz kere dokuz. dokuz kere dokuz o da seksen bir. Alanımız seksen bir santimetre karedir.
Ve son sorumuz arkadaşlar. Dörtgenin iç açılar toplamını bilirseniz bu soru da çok kolay oluyor. Dörtgenin iç açılar toplamı dört eksi iki çarpı yüz seksen, yani iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış. Çoğu öğrencim zaten dörtgenin iç açılar toplamının üç yüz altmış olduğunu direkt de biliyor. Direkt biliyorsanız helal olsun size. O zaman iç açılar toplamını üç yüz altmış yapacak olan x kaçtır acaba? Hemen bilinenleri topluyorsun. yetmiş, yüz, bir de yüz burada var. iki yüz yetmiş. Bu bilinenler iki yüz yetmişmiş. üç yüz altmıştan iki yüz yetmişi çıkardığında direkt x'i bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Sınavda size başarılar dilerim. Sınavda çıkabilecek soruları çözmüş olduk. Hepinize sınavda başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.